Herkese tekrar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz güzel enerjilerinizle beraber. Bugün hep birlikte aklınızdaki kişiyle önümüzdeki 48 saat içinde neler yaşayacaksınız, hangi enerjiler sizi kuşatacak, hep birlikte bunun bir tarot okumasını yapacağız. Ve bu okumalar kesinlikle kartların enerjisiyle ve sizin enerjinizle beraber genel okumalardır. Fakat işte YouTube, TikTok gibi sosyal medyalarda tabii ki her izleyenle uyumlu olmayabilir. Siz zaten çoktan bu enerjileri zaman içerisinde geçmiş olabilirsiniz. Ya da siz ve karşı tarafın enerjileri bu okumalarda bazen karışabilir veya tamamen sizinle bağımsız bir yorum, başkasına odaklı bir yorum bile gelebilir burası. O yüzden bazı yorumlara istinaden söylemek istediğim şey, eğer sizinle uyumlu olduğunu hissediyorsanız dinleyin. Aksi takdirde zaten sadece size bilgi kirliliği ve gürültü kirliliği olarak gelecektir. Çünkü birkaç yorumda tabii ki hepiniz çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Onun için teşekkür ederim. Ama birkaç gelen yorum hani son zamanlarda beni sömürmeye <laughs> başlayınca biraz böyle bir noktaya değineyim istedim. Çünkü şöyle düşünün, burada harcanan bir zaman var. Kamerayı açıp karşısında konuştuğumuz bir 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika artık her neyse böyle bir süre var. Burada zamandan gidiyor. Bunun yanı sıra bir tarot destesi derseniz 400-500 lira. Burada giden bir para var. Aynı zamanda hava çok sıcak ve bu sıcağın altında bazen okuma yapmak zor olabiliyor. Yani kimse boşu boşuna buna katlanmaz demeyeyim, o doğru olmaz ama kimse boşu boşuna böyle bir şey yapmaz. Yani boşu boşuna kendi zamanından, parasından ve yani yatabilecekken o rahatlığından çalmaz. Ama bu okumaların faydalı olduğunu düşündüğüm için ve gerçekten uyumlu olan, nokta atışı giden insanlar olduğunu bildiğim için gelen kartları okuyorum ve vaat ettiğim şey de bu. Hatta tüm tarot kanallarının size vaat ettiği şey bu. Yani kimse gelip de size ben geleceği görüyorum demez. Bunu söyleyen ancak bir medyum olabilir. Yani bir medyum bunu yapabilir. Veya işte kimisi doğum haritasını analizi yapar. Buna istinaden size bir şeyler söyler. Ama burada bir tarot okuması var ve kanalımız bunun üzerine. O yüzden size verdiğim vaat veya bu kanalın size sunduğu şey umut vermek kesinlikle değil. Bunun yanı sıra size geleceği söylemek kesinlikle değil veya size böyle bir şeyleri diretmek kesinlikle değil. Burada gelen şey enerjinize dair bir yorum ve tutuyorsa izleyip kabul etmeniz belki size faydalı olması için bu şeklinde. Tutmuyorsa da tamamen kapatıp bilgi kirliliğinden uzaklaşmanız şeklinde bunu dipnot olarak ekleyeyim. Hangi yorumları gördün Bilge derseniz de işte yalan söylüyorsun, hep dinliyorum dinliyorum hiçbir şey olduğu yok gibi yorum yapan insanlar biraz Kanalın benim enerjimi sömürüyor açıkçası, doğruyu söyleyecek olursam. O yüzden bu bilgiyi bilmeleri en azından çok daha değerli olacaktır ve lütfen sevgili siz dinleyenler de bir umut bulmak için veya hayatta bir akış bulmak için değil de kendi enerjilerinizle uyuyorsa gerçekten yol gösterici bir rehber olarak bu okumaları alabilirsiniz. Bunu söyleyerek başlayalım. Şimdi okumaya geçecek olursam önümde iki tane destem var. Bir tanesi bu Türkçe ismiyle söyleyeyim. Yabancı ismi White Numen destesi. Türkçe ismi Kutsal Hayvan destesi olarak geçebilir. Bu birinci destemiz ve seçiminizi yapmanız için şöyle taşlarımdan kahverengi, koyu kahve bir taş koyacağım üzerine. İkinci destemizde Korku Evi destesi değil, <laughs> Noel Gecesi Kabusu destesi. O kadar çok Korku Evi destesiyle bakım yapmışım ki. Noel Gecesi Kabusu destesinin üzerine de yine aynı taşın böyle bir siyahından koyuyorum. Ve burada isterseniz desteleri, isterseniz de taşları seçebilirsiniz. Ve seçiminizi yaptıysanız bakalım aklınızdaki insanla 48 saat <laughs> Rolex, <laughs> bunun için çok üzgünüm. 48 saatlik zaman dilimi içerisinde, 2 gün içerisinde neler yaşayacaksınız? Umarım bu kısmı çoğu kişi denk gelmemiştir. Yoksa biraz kulak zarınız Rolex'ten kaynaklı patlamış olabilir. Anneciğim sessiz ol, tamam mı? Sessiz. Hadi bakalım birinci destemize başlayalım. Evet, selamlar birinci desteği seçenler, kutsal hayvan destemizi seçenler. Taşımızı buraya alalım ve kartlarımıza soralım. Aklınızdaki kişiyle 48 saatlik zaman diliminde, 2 günlük zaman dilimi içerisinde sizi neler bekliyor? Hangi enerjiler sizi kuşatacak? Aşıklar, sihirbaz, şeytan, kule ve tılsımların yedilisi. Evet, buraya iki kart daha seçmek istiyorum. Evet, bunları da karıştıralım. Bunlar <laughs> biraz kalın kartlar. İki tane, yok, bir tanesi kapak olarak geldi. Aklınızdaki kişiyle sevgili birinci deste, aklınızdaki insanı ve sizi 48 saatlik zaman diliminde neler bekliyor? Bütünlük, hızını ayarlamak, etkileme, yansıtma, keşfedilmek, Ve objektiflik, toplumu çeken enerji, yaratıcılık, sevgi ışıktır. Kendini ifade, eşsiz yönlerinden kaynaklanan yaratıcılık, beden tapınaktır. Sevgili birinci desteği seçenler. Öncelikle burada gördüğüm şey, aklınızdaki kişiye baktığımda özellikle bu kişinin şu an başka şeylerle meşgul olduğu yönünde. Yani kendi hayatında dikkatini dağıtan veya enerjisini vermesi gereken sizin dışınızda başka faktörler var olarak gözüküyor. Bu yüzden de şu an yaptığı tek şey aslında size karşı bir eyleme ya da bir harekete geçmekten ziyade gelecekte neler olabileceğiyle ilgili. Yani bunu düşünüyor olarak gözüktü kendisi. Gelecekte nereye gideriz, ne olur, nereye varırız düşüncesi var ama buna karşı herhangi bir eylem durumu yok gördüğüm kadarıyla. Ve aslında aranızdaki bağlantıya karşı şefkatli bir tarafı da var. Yani sevgisi var, hisleri var. Ama sanki şu an biraz daha sizinle mesafeli durarak kendisini geri çekmeye çalışıyor gibi ve bunu yaparken de sizi kurtarmaya çalışıyor gibi. Yani ben kişide şöyle bir enerji görüyorum. Zaten kafam meşgul veya hayatım karışık, başka bir şeylere, başka bir takım durumlara odaklanmak zorundayım. Seni de bunun içine çekmeyeyim gibi, hani böyle bir düşünceyle sanki hareket ediyor veya etmiyor olabilir. Çünkü şu an hani bir yandan hayatının ya da eylemlerinin sizi nasıl etkilediğini ya da etkileyebileceğini bilemiyor. Bunu da görmek istiyor gibi. Şimdi kişide bir bencillik var mı? Bencillik yok. Bencil değil. Ama yine de birbirinizin hayatına karşı ayak uyduramama konusunda endişeleri var. Ve şu an size karşı çok aktif olmadığından dolayı önümüzdeki 48 saatlik vadede hareketsiz geçebilir aranızdaki süreç. Ama yine de ben sizi bu kişinin aklında görüyorum. Yani sizi düşünüyor. Hayatında dikkatini dağıtan çok fazla şey olması, size karşı çaba göstermiyor olması, sizi düşünmediği veya onun aklında olmadığınız anlamına gelmiyor. O yüzden burada bunu bilmeniz çok önemli. Çünkü size baktığımda şimdi burada hayatın özellikle çoğu anlamında kendisini geliştirmiş bir siz var. Şu an evet kişiyle ilgili durumu çok da kontrol edemiyor gibi gözüküyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Hani şu an bu insanla olan olaylar çok sizin kontrolünüzde ilerlemiyor gibi ve o da sizin çokça aklınızdaki aşıklar kartıyla beraber hisleriniz de var. Ama bir şekilde sanki bu dinamiğe aranızda enerjisini vermekten vazgeçenler de var. Yani siz zaten başka şeylere odaklandığınızda başarılısınız. İşte kendi kariyerinizde, eğitim hayatınızda, işinizde, gücünüzde başarılısınız. Ama durum bu insan olduğunda sanki aynı başarıyı hissedemiyor gibisiniz ve hislerinizde bu kişi olsa bile Sanki bir yerde bir guard alayım ya da uzaklaşayım, artık çaba sarf etmeyeyim gibi bir düşünce içerisine giriyorsunuz ve önümüzdeki 48 saatle devam edelim bakalım. Önümüzdeki 48 saatte aranızda neler olacak? Buraya gelecek olursak öncelikle çok ani, çok beklenmedik bir değişim olacağını söyleyebilirim. Yani çoğunlukla da sizin tarafınızdan olacak gibi hissediyorum. Sihirbaz ve araba kartıyla beraber burada sanki sizden kaynaklı bir değişim, bir dönüşüm etkisi söz konusu. Yine de bu değişim yıkıcı değil. Yani daha çok durumla ilgili ne yapmanız gerektiğini düşünüp duruma ayak uydurmaya başlayacaksınız. Bu kişi de bu süreçte bir uyanış yaşayacak ve aslında ne yapması gerektiğine odaklanacak gibi gözüküyor. Yani burada söylemek istediğim şey aslında şu an biraz mesafeli durarak sanki içinizi iyileştirmeye çalışıyor gibisiniz. Buradaki kule kartında bir yıkım enerjisi olabilirdi ama burada gelen kartlarla birleştiğinde yıkımdan ziyade bize olumlu bir dönüşüm ve bir iyileşme süreci gerektiğini söylüyor ve birbirinizin hayatına uyumlu enerjiler katmanızı sağlayacak bu süreç. O yüzden karşı taraf 48 saat içinde çok bencil gözükebilir, sadece kendisini düşünüyor gibi gözükebilir. Ama bu insanın gerçekten kendisine odaklanması gerekiyor. Aksi takdirde buradaki şeytan enerjisi, huzursuzluk, fazla kıskançlık, öfke gibi duygular içine sizi sokabilir. Yani biraz zaman tanımazsanız, biraz mesafeli durmazsanız eğer gerçekten rahatsız edici bir dinamik içerisine girebilirsiniz. Bu yüzden sabırlı olmanızın çok önemli olduğunu görüyorum ki bunu yapabilecek gibi de gözüküyorsunuz açıkçası. Yani bunun için hani ben ayak uydurayım, tamam yani o öyle yapıyorsa ben de böyle yapayım durumuna sizin gelebileceğiniz gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi kısacası duyguların şu an dengeli bir şekilde olmadığını hissediyorum. Dengeli bir şekilde birbirinize akmıyor gibi gözüküyor ve aklınızdaki insanın, kişinin kendi içinde çözmesi gereken belli durumları var. Küçük de olsa, büyük de olsa belli problemleri var. Bu yüzden kişiye karşı o eski hissi alamıyor olabilirsiniz ya da yine buradaki kule kartıyla beraber onu elinizden kaçırmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama içinde bulunduğunuz durumun dengeye gelmesi için bu sürecin yaşanması gerekli. Bu iki günde yaşadıklarınız konusunda hani belki ben size yardım edemem ama bu okumanın enerjisi edebilir. İkiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. İkiniz de bu süreç içerisinde büyüyorsunuz.
Dönüştürücü bir enerjinin altından geçiyorsunuz ve sizi nereye götürdüğüne açık olmanız gerekiyor. Açık olmazsanız, bir şeyleri kontrol etmeye çalışırsanız o zaman buradaki şeytan enerjisi sizi kuşatabilir. O yüzden bence bu süreci çok verimli değerlendirebilirsiniz ve enerjinizi akışta bırakabilirseniz de karşılığını alabilirsiniz şeklinde geldi. Birazcık daha mesaj istiyorum burası için sevgili birinci deste. Aklınızdaki insanla 48 saatlik sürecinize dair mesajlar. Kupaların altılısı, tılsım dörtlüsü, değnek dörtlüsü, değnek yedilisi, ay kartı. Kesinlikle hareketsiz bir süreçten bahsediyoruz burada. Bu iki gün değişim var ama şöyle bir değişim var. Hareketsiz bir şekilde karşı taraf birazcık daha o problemlerine, işlerine, kendisini yoğun eden şeylere odaklı bir şekilde ilerleyecek. İşte bu süreçte karşı tarafın bir şeylerle meşgul olmasından kaynaklı siz de sanki ondan enerjinizi çekip hayatın diğer alanlarında ustalaşmaya başlayacak gibisiniz. Bunu yaptığınızda sanki bir çatışma yaşanıyor gibi hissediliyor olabilir. Ama aradaki bu sessizlik aslında bir noktada sizi dediğim gibi daha da büyüteceği için bir yerden sonra birbirinize daha sıkı sarılma durumu söz konusu. Çünkü önümüzdeki 48 saati atlattıktan sonra özellikle sizin yüz yüze görüşmelerinizin artabileceği gözüküyor ve burada daha bütün bir şekilde hareket edebileceğiniz gözüküyor. Önce bir iki tarafın da kendi sınırlarını çizip kendisine yönelmesi, kendini iyileştirmesi, evinde vakit geçirmesi ya da huzurlu olduğu yerde vakit geçirmesi lazım ki sonrasında sizi sıkan, boğan enerjiler araya girmesin gibi. Dediğim gibi diğer türlü az önceki şeytan kartıyla beraber kıskançlıklar, öfke durumları, yani istenmeyen negatif enerjiler altında kalabilirsiniz. Burada yaratıcılık aracı olarak yalnızlık yazıyor. Çizgi 4'te yaratıcı kartı kapı 1. Şimdi bir şeyleri yaratma potansiyeliniz sizin yalnız kalarak açığa çıkacak bu dinamik içerisinde. Ve siz zaten birbirinizi düşündüğünüz için enerjiniz birbirinizi çekecektir. Süreç içerisinde bunu alsanız bile ayak uydurmaya devam edin derim ben. Çünkü bunun sonucu sizin için güzel bir yere bağlanabilir şeklinde gözüküyor. Tabii ki de 2 gün bunun için çok kısa bir süreç. Ama en azından bu 2 gün gerçekten kendinizi kaybolmuş, yalnız veya ne yapacağınızı bilemeyen bir pozisyonda hissederseniz Bu okumanın size yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Sevgili birinci desteği seçenler, aklınızdaki kişiyle önümüzdeki 48 saat enerjileri bu şekilde geldi. Umarım bu bakım sizin için güzel bir rehberlik ve doğru bir yol olmuştur ve umarım uyumlanabilmişsinizdir. Tabii ki de uyumlandığınızı hissetmiyorsanız buraya kadar dinlememişsinizdir. Ama uyumlandığınızı hissediyorsanız da videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İstediğiniz bakımlar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ve bireysel danışmanlıklar için de Instagram tarotlavoisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Güzel enerjilerinizle bugün bu okumaya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Selamlar sevgili ikinci desteği Noel Gecesi kabusunu seçenler. Taşımızı buraya koyalım ve kartlarımızı karıştırarak başlayalım. Önümüzdeki 48 saat içerisinde, 2 gün içinde aklınızdaki insanı ve sizi hangi enerjiler bekliyor, hangi durumlar bekliyor? Aptal kartı ya da deli de diyebiliriz. İki kart birden geldi. Mumların dörtlüsü. Hediyelerin kraliçesi. Hediyelerin oğlanı, küçük oğlanı. Mumların üçlüsü, güç kartı, hediyelerin kralı ve son bir kart. İğnelerin dokuzlusu. Yani kılıç dokuzlusu gibi de düşünebilirsiniz. Evet sevgili ikinci deste için aklındaki kişiyi ve ikinci desteği dinleyenleri 48 saat içinde neler bekliyor? Birazcık daha yakınlaştıralım. 48 saat içinde neler bekliyor? 48 saat içinde neler bekliyor? Çok güzel değil mi? Çizimi çok güzelmiş. Bakalım bu neymiş? Ordu, yönetici general, anarşist, demokrat, otoriter, benliğin rolü. Seçilmiş lider ve bunu da önce resmine bakalım. Bu da çatışma kartı, sürtüşme, hissetme, duygulanma, duyarlılık.
Evet sevgili ikinci desteği seçenler, bir bakalım aklınızdaki insanı ve sizi şu an ve 48 saat içinde neler bekliyor? Şimdi şu an aklınızdaki kişi ve siz aslında yeni bir şeyler başlatmak istiyor ya da yeni bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Buradaki sıfır kartı ve deli kartı ile beraber bir şeyleri başlatma enerjisi söz konusu. Ama daha sonrasında yanındaki kartlara baktığımızda bir istikrarsızlık da var. Yani bağlantınızda olup bitenlerle ilgili ben özellikle endişe var gibi hissediyorum. Aklınızdaki kişi aranızdaki duruma çok dikkatli yaklaşılması gerektiğini düşünüyor. Yani böyle bakıyor ama harekete geçtiğinde ciddi adımlar atmaya niyetli olsa bile hareketsiz kalmayı sanki tercih ediyor gibi. Yani bir şekilde bir şeyleri başlatma enerjimiz var veya başlattık ama bunu ilerletme durumu çok önemli ve çok ciddi mesele. Evet, ben ciddi bir şeye niyet ediyorum ama çok dikkatli olunması gerektiği için ağır kalmalıyım, yavaş kalmalıyım. Böyle bir düşünce içerisinde ve önümüzdeki 48 saat içinde ben bu bağlantıya yönelik açıkçası planlama üzerine bir şeylerin ilerleyeceğini söyleyebilirim. Burada bir ordu kartı ve seçilmiş lider kartı geldi. Sanki böyle bir planlama, programlama yapıp bu dinamiği bir taraf yönetmeye çalışacak gibi gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Bu da aranızda belli çatışmalara sebep olabilir. Belli uyuşmazlıklar doğurabilir. Bu yüzden ani ya da hızlı bir hareketlenme yok. Açık konuşmam gerekirse size karşı bu kişi soğuk değil. Hatta kişi sevgi dolu bir enerjiye sahip ama hayatta dengelemesi gereken çok fazla şey var. Ve ben size baktığımda bu insanı çok fazla düşündüğünüz ve fazlasıyla merak ettiğiniz gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Yani bir noktada kendiniz de odaklısınız ama kafanızda sanki çok fazla sorunuz var. Ve bir şekilde bu insanı kendi gücünüzle siz de kontrol etmek istiyorsunuz. Kişiye karşı özellikle zihniniz, düşünceleriniz çok aktif. Bu yüzden önümüzdeki 48 saatte ben sizi çok düşünceli görüyorum. Ve bu dinamiğe dair, kişiyle ilgili duruma dair denge istediğinizi görüyorum. Bu bağlantı özellikle sizin kendi kariyer ya da eğitiminize odaklanmanız konusunda olumsuz gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Bu bağlantı birazcık daha enerjinizi fazla akıttığınız, zihninizi fazla meşgul eden bir bağlantı olduğu için dikkatiniz dağılıyor. Başka şeylere odaklanmakta zorluk yaşıyor gibisiniz. Burada gelen öneri tabii ki de enerjinizi kendinizde tutmaya çalıştığınız yönünde.
Ama dediğim gibi kişide bir yerde bir tutarsızlık olduğu için enerjiniz boşa gidebilir. Yani böyle bir durum var. O yüzden karşı tarafı kontrol etmemeye çalışmanız önemli. Alt tarafa geçtiğimizde peki 48 saat içinde ortak enerjiler ve yaşanabilecekler neler? Şimdi önce burada bir zaten tıkanıklık, bir blokaj var gibi gözüküyor. Şimdi aslında ikiniz de aynı şeyi istiyorsunuz. Duygusal olarak istekleriniz birbirinize oldukça benzer geldi. Ama bir yandan ikiniz de sanki otorite ve güçlü olmaya çalışan taraf gibisiniz. Yine de ben süreçte bu kişinin açıkçası bir şekilde sizinle ilgili bir plan yapacağını görüyorum. Hani bir randevu durumunuz açığa çıkabilir bu iki gün içinde. Bir buluşma planınız olabilir. Ama bu randevu veya buluşma planı ya ertelenecek ya da çok istediğiniz gibi gitmeyecek. O yüzden de siz o istediğiniz samimi, mutlu, romantik anı yakalayamayabilirsiniz. Ve artık bu bağlantıya dair birazcık daha karamsarlaşmaya başlayabilirsiniz. Hatta ağlayabilirsiniz. Benim daha çok hissettiğim az önce de söylediğim gibi şu. Hani sanki bu insanla siz bir plan yapacaksınız. İşte buluşalım, görüşelim veya bir yerlere çıkıp gezelim. Ama burada kaynaklanan bir olumsuzluktan dolayı bir şey sizi çok üzecek ve artık bu dinamiğe, kişiyle olan duruma sanki olumlu yaklaşamayacak gibi gözüküyorsunuz. Aslında bu olumsuz gibi gözükse bile size aslında kendinize odaklanmak için bir neden verecek diyebilirim. Çünkü burada kişiye odaklanmaktan kendinize çok odaklanamadığınız gözüküyor. Ama burada yaşanan durumdan dolayı kendinize birazcık daha enerji akıtmaya fırsat bulacaksınız. Yani kısacası bu dinamik size bu iki gün içinde biraz umutsuz ve çaresiz hissettirebilir, sizi ağlatabilir, sizi yorabilir. Ama ben sizin enerjinize baktığımda geçmişte çok çaresiz anlarla başa çıktığınızı görüyorum ve tekrar başa çıkabilirsiniz. Bu yüzden enerjinizi kontrollü kullanın ve olumsuz etkilenmemeye çalışın. Ayrıca bu zaman diliminde size yakın kişilerden aldığınız destekler, tavsiyeler çok önemli olacak. Yani sizin güçlü kalmanız adına aile ferdinden birinden, belki bir arkadaştan alacağınız işte bir tavsiye size daha olumlu, daha pozitif gelecek şeklinde gözüktü. Şimdi yine dediğim gibi kişiyle bağlantınızda duygusal anlamda aynı şeyi istediğiniz bir nokta var. Sadece blokajlısınız. Bu yüzden de inişli çıkışlı seyredebilirsiniz ve bu iki günden daha uzun sürebilir. Yani sadece 48 saat değil, 48 saatin de ötesinde 3 hafta, 5 hafta gibi bir süre sürebilir, aksilikler yaşanabilir ve gitgide daha da umutsuz hissedebilirsiniz. Ama siz gerçekten korunuyorsunuz. Bu yüzden aksilikler olsa bile çevreden tavsiye alın ve kendi negatif düşüncelerinizle veya negatif düşünceleriniz olsa bile pozitifi enerjinizi bu kişiye yansıtarak ilerlememeye çalışın. Peki birazcık daha mesaj alalım. Sevgili ikinci deste için önümüzdeki 48 saatte aklındaki kişiyle kendisine neler bekliyor? İğnelerin dörtlüsü, kule kartı birinci destede de geldi. Hediyelerin dokuzlusu, mumların ikilisi ve hediyelerin altılısı. Sevgili ikinci deste, size şunu söyleyeyim. Bu iki günlük bir süreç değil. İki günden daha da fazla uzayacak bir süreç. Ve iki gün evet sizi karamsar, kötü düşünceler birazcık etkileyecek. Birazcık yıkılmış hissedeceksiniz. Yaptığınız bir plan veya kişiye dair bir beklentiniz gerçekten düşecek gibi gözüküyor. Ve hatta kendinizi bu insana bile kapatma kararı alabilirsiniz. Veya kişiyle ilgili kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bir kısmınız da gerçekten burada geri çekilebilir. Ama yine de bir uzlaşma yaşayacağınız gözüküyor daha sonrasında. Bu iki günden sonrası için, 48 saatten sonrası için bir görüşme ve bir şeyleri toparlama durumu olacak. Aslında gönlünüzü alma veya sizi daha iyi hissettirme durumu var. Ama bu iki gün içinde yine daha çok egoların konuştuğu ve birazcık hayal kırıklığından kaynaklı sanki güçlü olmaya çalıştığınız bir enerji hakim. Zihninizde kişiye çok fazla enerji akıtmayın ve hayatın diğer alanlarını kaçırmayın derim ben size bu iki günde. Çünkü yaşanacak olan durumlar bunlar. Çünkü sonrasında gönlünüzü alacak ama enerjiyi hem biraz serbest bırakmanız hem de kişiden kaynaklı sizin kendi kariyer hayatınızdan, kendi eğitim hayatınızdan enerjinizi çekmemeniz önemli şeklinde geldi sevgili ikinci desteği seçenler için de. Aklınızdaki insanla sizi bu iki günde kuşatacak enerjiler yorumu bu şekildeydi. Dediğim gibi burası daha uzayacak belli ki süreç iki günde kalmayacak. Ama tabii ki onun için de aklınızdaki kişiyle bir aylık süreç vesaire gibi bir video çekeriz. En azından şimdi böyle bir şeyleri duymaya ihtiyacınız varsa umarım sizin için güzel bir yol gösterici rehberlik olmuştur. Uyumlandığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz ve kanalımıza abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Tarot La Voisin aynı burada yazdığı şeklinde ve başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.